Operasyona diye geldik, biz kendimiz yakalandık ya. Böyle bekleyeceğiz mi lan? He?
Yürü.
Yürü yürü yürü.
Yürü.
Dağdan mı atlayayım?
At.
Atla geber.
Aa.
Yürü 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 yürü.
Aa.
O da açıldı. Bana kapı açıyorlar ya.
Aa.
Yeter be kardeşim ya.
Aa, benim arka- kardeşim de oradaymış lan. Adam geğiriyor bak. Geğirinden tanıdım, görüyor musun?
Aa.
Yarasın gol. Sen bittin oğlum komutan, sen bit.
Oo, sen de mi?
Ne yaptın lan?
Kardeş sen ne yaptın lan? Tut beni.
Hallettim. Hallettim mi lan asker?
Hallettim komutanım.
Buraya geleceğim.
Tamam sen çık.
Seni kanırtacağım burada.
Asker sen çık, sana bir hamburger verdim. Hadi benden hamburgerini hadi.
Seni burada kanırtacağım. Sen bekle göreceksin.
Gelsene dayı.
Gel hadi beraber gidelim.
Gel lan buraya Mahmut. Mahmut'u getirin lan.
Oğlum.
Mahmut'u mezarından çıkarıp getirin lan.
Gel gel şurada bir hamburger yemek iyi gider.
Memo'yu saplayacağım size.
Kanka valla oğlum biz nasıl yakalandık lan ikimiz de?
Hepsi senin yüzünden.
Senin yüzünden oğlum bir baktım arkamdan adam çıkmış. Ne
Sus sus sus. Ah.
oldu lan? Ne yaptın lan?
Adam geliyor mu bir bak.
Ne yaptın? Gelmiyor gelmiyor. Ne yaptın? Al asker şu hamburgeri sen de ye. Ha? Gel şurada bir plan konuşacak seninle. Ama nasıl yakaladık onları? Ne yaptın lan?
Evet evet.
Ne yaptın?
Kilidi kırdım, kilidi kırdım, kilidi kırdım.
Tamam tamam dur. Silah bulmamız lazım, silah. Dur karşıda var silah bak gördün.
Hı hı, gördüm. Bende var da aslında.
Tamam. Açıyorum ben kapıyı yavaşça.
Tamam aç, gizlice yürü, gizlice yürü, gizlice.
Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Gel gel gel. Yok kimse yok kimse yok.
Silah, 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 silahını al.
Alıyorum. Aldım kanka, aldım aldım. Sık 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 sık.
Lan lan lan.
Sık lan sık. Kaç. Aa. Tamam gel öldü. Yavaş yavaş kanka yavaş yavaş. Şuralara bak ara ara.
Kanka ben buradaki bilgileri aldım full.
Tamam kanka dur bekle. Dışarıda adam olabilir kanka dur.
Adam var adam var adam var.
Aa tamam bu da gitti. Bu da gitti. Helaliz. Kanka burada bayağı bir kişi temizlememiz lazım. Gel. Gel buraları bir ele geçirelim. Bunlar ne? Al mermi mermi doldur.
Amma.
Of.
Zırh gerizekalı amma.
Hayvan gibi mermi.
Adam var içeride adam var adam var adam var.
Tık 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 tık. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Öldü öldü öldü.
Öldü.
Dur garanti öldüreyim.
Ben de vurayım biraz sana. Tamam yeter.
Dur bir de şunu da sıkayım.
Kanka gel senin senin, senin hack şeyin var ya da hack, hack bilgilerin gel. Şu kapıyı açmamız lazım.
Dur ya hallediyorum.
Hallet bir bakayım orayı.
Atlıyor. Heh oldu.
Helalsin lan.
Koş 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 koş.
Kaç lan kaç.
Kaç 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 kaç.
Buraya aşağı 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 aşağı. Silahları bırak. Burası birazdan hayvan gibi polis olacak. Hayvan gibi polis olacak birazdan burası. Şuraya girelim şuraya girelim.
Aha vinç vinç atalım. Ya bunların buradaki gizli yerine girelim.
Gel. Oh be. Oh.
Kanka.
Lan. Adam geldi adam geldi.
Lan adam var.
Oğlum bu ne lan, bunlar çoğalıyor mu lan yumurta gibi?
Kim yapıyor sizi?
Bomba bırakıyor, bomba bırakacak, bomba bırakacak.
Elinde bomba var.
Kaç. Patlamadı bomba.
Allah'ın Afganı ya. Patlatamadı da. Dur bombayı sıkayım.
Gel bir, ev, bir evlere de evlere dağılak bir gel. Ben evlere evlere gidelim bir.
Adam cayır cayır yaktım. Evet.
Bir benim eve gidelim bir gel.
Niye?
Olay yerini olay yerinden kaçmamız lazım şu an. Olay yerinden kaçmamız lazım.
Ülkeden kaçalım o zaman.
Lan bir adam daha geliyor. Bir adam daha geliyor kanka. Sık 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 sık. Bu ne oğlum? Bunlar çoğalıyor lan. Gel hemen bas, hemen basmamız lazım. Hemen koş. Öldü öldü o gel. Yumurta mı bunlar oğlum? Bu ne? Hep, hep çoğalıyorlar la bunlar.
Kurbağa sürüsü aminim.
Gel.
Kime?
Lan.
Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Roblox efendim. Ne yapıyorsun lan? Ya gel gel bir şey komutanın komutanın oraya gidelim gel. Gelmiyorsan ben gidiyorum lan.
Niye? Git lan. Git lan.
Gel bir bakak. Oğlum bu ne lan?
Tezgah lan bu. Lan lan lan.
Lan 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 tank geldi. Bas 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 bas.
Topuk yaptım ben eve.
Tank peşimden kovalıyor ya.
Ben evdeyim.
İlla. İlla öleceksin değil mi lan? Sen kendin mi yattın oğlum arabadan?
Önüme koskocaman tank çıktı. Ne yapsaydım? Gel abi ben o namluyu bana montala mı deseydim? İyi.
<laughs> Adamı, oğlum adamı ben öldürdüm ki.
Ya.
Harbi öldürdüm. Adam atladı tanktan.
Ha.
Ben, ben şunu bir turbo modunu açayım ya. Neredeydi o buton? Biraz yavaş gidiyor şu an. Turbo modunu açmam lazım. Şuradan bir...
Lan tank geliyor.
Lan, ne, lan, lan oğlum. Lan! İn arabadan, arabadan in, savaşacağız.
Lan ne oluyor?
Gel lan buraya.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Öldü mü? Tamam.
Öldürdüm onu. Tank
Tankı çal, tankı çal, tankı çal ha.
Bir saniye. Tank bozulmuş. Tank bozulmuş ya.
O kadar çok fazla sıktık ya. Neyse gel. Şuraya bakalım bir.
Kanka benim çıktı motoruna denk geldi.
Kanka polisler gelmiş.
<gasps> Lan.
Oğlum ev yanıyor lan bir. Şey yanıyor, içerisi yanıyor, gördün mü?
Evet. Bakayım.
Tank geldi, tank geldi, tank geldi. Oğlum yeter lan yeter. Kaç kişisiniz oğlum? Gidin lan. Öldü. Oğlum yangın çıkmış lan kanka.
Dur bir de bunu çalmadım. Bir saniye. Ama bu sürülüyor. Dur.
Lan kaç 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 kaçır onu kaçır.
Maymunun.
Ya gel polisler bizi arayacak, gel polisler bizi arayacak şimdi. Mermi işini falan bulurlar, biz kaçak.
Beni al, beni al, beni al, beni almadın, beni almadın. Tank bozuldu, beni almadın.
Geliyorum dur.
Lan adam geldi.
Lan yine mi yine mi adam geldi? Ya oğlum kaç kişisiniz lan? Kaç kişisiniz lan siz? Gel oğlum şehri taramalı tüfek gibi gittik gittik ya.
Evet.
Gidelim biz bas.
Bütün şehri elden geçirdik oğlum, bu ne?
Oğlum çok fazla adamı var bu arada. Çok fazla adamı var.
Yok ya. Ciddi olamazsın.
Ciddi miyim? Ciddiyim. Oğlum yine adam, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Onun Oha oha.
Lan ya.
Ayı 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 ne biçim geliyor? Ters ters geliyor. Oha.
<laughs> Çok hızlı.
Oha oha yavaş yavaş yeter yeter. Ya gel lan gel lan. Geber lan geber lan.
Öl lan. Heh. Gel. Oğlum şeyi de var ya çok fazla ses çıktı bak. Polisler var ya illa şey şey yap.
Ben de susturucu var.
Polisler var ya şu an şey çekiyor. Ya sabır çekiyor. O kadar çok fazla şehirde silah sesi çıkar.
Aman aman neresi? <laughs> Polis, polisler diyor ki oğlum bunlar kim ama?
Şehirde o kadar çok silah sesi çıktı ki. Lan polis geliyor. Polis geliyor kanka.
Hayır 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 hayır.
Arkamızda polis geliyor.
Polisi de öldürmek zorundayım.
Önümüze kesti. Kaç kaç.
Polis
Bastım bastım bastım.
artık tek çare onu öldürmek.
Evet. üç üç dediğimde arabadan açlıyoruz.
Sakin.
Çık arabadan çık. Oğlum bomba bıraktı. Aa kolum. Lan bu da askermiş. Arabayı çalmış.
Öldü. Zafer bizim.
İyi kaç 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 kaç. Dur ya bir şu dağa çıkalım mı bir?
Lan bir tane daha polis geliyor.
O, o, o kesin askerdir ki herhalde. Baksana bir camdan bir.
Evet o.
Tamam dağa çıktık dağa çıktık. Ya şu dağa çıkalım artık ya.
Polis gitti, polis gitti, polis gitti. Gel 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 gel, gel, gel.
Arkamızda kimse yok çok şükür.
Lan burada birisi var.
Lan.
Lan yetim.
Biri yaşıyor.
Lan yetim kalk ayağa.
Dur lan.
İsmin ne lan senin?
Sen ne yapıyorsun burada?
Oğuz abi.
Ney?
Benim ismim Oğuz abi.
Doğruyu söyle lan bana.
Abi gerçekten Oğuz abi. Ben yetim kalıyorum burada.
Doğruyu söyle lan.
Ben burada kalıyor. Götünüze bomba sokuyor.
Sen ne diyorsun lan? Gel lan buraya. Orada dur. Dur olduğun yerde.
Abi benim suçum nedir?
Oğlum bak,
Oğlum bak şu keleşi ağzına montalarım ha.
Allah sizi yatmak istiyorsanız al.
bir daha bomba atacağım mı?
Beni sal da ben yatayım ya.
Yatak ver.
Ben, beni sal da ben uyuyayım orada ya.
Ben yatacağım. Ben yatacağım. Ah.
Dur bir bekle bekle. Kalk bir oradan araba. Dur bir.
Ya oğlum ya ya iki dakika yatacağız.
Gel buraya. O gel.
Lan in lan çatıdan.
Oğlum buraya gel dedim. Seni yanımıza alalım mı?
İn.
Allah bey. Ben Suriye.
Suriye'yi tamam almıyoruz, yürü.
Almıyoruz ya.
Ya beni dışlıyorlar mülteci.
Yürü lan ülkene köle.
Oğlum uç uçurum burası, uçurum, dur dur uçurum uçurum.
Bir şey olmaz, erkek adam korkar mı lan?
Şimdi öleceksin ya.
Ya ne ölmesi güzel.
Oğuz abi diyor. Hmm.
Adam aşağı attı adam.
<laughs> Ne oldu lan?
Adam öldü amına koyayım.
Lan.
Adam vefat etti.
Dur şunu bir götürek hastaneye ya.
Lan kardeş iyi misin lan?
Taşı bir şunu.
İyi. Sıkayım mı lan topuğuna? Kalk lan.
İyi misin lan?
Sıkarım topuğuna kardeş.
Şimdi ayağa kalkarsan seni yanımıza alacağız hadi. <laughs>
Tamam almıyoruz.
Gel şuraya la. Bak gel şimdi. Tekrardan dağa çıkmamız lazım.
Oğuz.
Gel şuradan bir dağa çık.
Oğuz.
Gel ara arabaya bin.
Oğuz. Gel buraya. Oğuz. Arkana bak. Kör. Adam deli amına. Adam bomba atıyor.
Arabaya
Lan Oğuz bomba atma, götüne keleş sokarım ha.
Arabaya bineceğiz gelin. Benim araba şuradaydı. Şu aşağıda falan herhalde. Yok şu tarafta.
Oğlum sen konuşmayı biliyorsun.
Abi ben çadırı toplayayım abi ya.
Ya bu ne çadırı, ev boş ver ya. Evi al, alırız sana. Gel buraya. Yürü.
Ya bin arabaya.
Arkaya bin arkaya. Arkaya çök Esma.
Bin.
Şimdilik Kan- Kanada otur da sonra biz büyük araba alırız senin için.
Hadi basak benim eve sürüyorum o zaman.
Tamam.
Bak illa şu an asker yok arkamızda.
İyi. Ya.
Abi beni nereye götürüyor? Siz.
Daha ya. Geleceksin. O bombayı bırak. O bombayı alma eline. Cız. Bomba hop. Bu, popu bom bom. Ayı.
Nargile içecek abi siz.
Geldik.
Yok nargile yok. Aram aram aram.
Evi soyma.
Seni keleş sokmak.
Kaç kaç gir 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 gir.
Gir Oğuz. Ne diyorsun lan sen?
Oğuz.
Vallahi sıkarım. Ha?
Oğuz. Dur oğlum dur dur. Lan dur lan.
Oğuz.
Kodumun Afganı. Dur. Lan dur sana.
Çıkamazsın vallahi böyle.
Ben, abi ben Suriye.
Dur sana.
Dur.
Dur sana Suriye.
Ben şurada yatayım abi.
Ya gel buraya gel gel. Gel buraya.
Şurada yap.
Yat var şuraya.
Tamam ben bombasız uyuyamıyorum.
O bombayı bana ver.
Ver o bombayı.
Yok abi ben bombasız uyuyamıyorum.
Bombayı ver.
Bombayı ver. Bombayı ver.
Vereceğim bir kakası.
Neyi vereceğim?
Bomba.
Oğlum bak. Bombayı ver.
Oğlum bu ev çelikten yapılmaz.
Bak kafa.
Sen ne yapıyorsun?
Bak silah kafanda bak şu an.
Verdim ya ne istiyorsun al verdim al.
Gider.
Al verdim ne kadar al al.
Oğlum bak. Harbi diyorum.
Al verdim verdim ağlama abi ya.
Elindeki bütün bombaları bize ver. Patlatmadan.
Al.
Vallahi ya.
Aldım. <laughs> Tamam sen burada yatmak, sonra okula gitmek, gelişmek, sen yaşamak, okey?
Tamam gel bir aşağı inek.
Okey sonra sizin evi soyup kaçmak.
Hayır, ev soymamak.
Tamam siz gidin abi ben eve bakarım.
Oğlum bak.
Sen e, buzda dolaptan yemek almak, yemek, sen yatmak, sonra banyo yapmak.
Sokarlar sizin eve ben yine sağda yatacağım.
Ha?
Dayı kapıyı aç ben evime gideceğim.
Aa, sen gel, sen gelmek, sen gelmek, gel, sen gelmek,
Abi sana ya abi benim araba kapıda kaldı bari garaja çekeyim.
sen gelmek, sen gelmek.
Benim... Abi araba kapıda kaldı çalacaklar bak şimdi.
Oğlum bir şey olmaz, yenisini alır, gel oğlum.
Aç.
Gel.
Aç şunu da getireyim arabamı aç şunu geleceğim geri.
Kardeşim bizde var, gel.
Aç sen aç geleceğim geri abi.
Yürü.
Yürü.
Bekle. Çok pahalı araba. Ben dolarlar ödedim ona.
Ya biz, bizim trilyonumuz var sen gel.
Oğlum bak. Hi, inan kapıda hiç araba yok bak.
Bak abi açsana şurayı bak beni delirtiyorsunuz ya.
Ya aç Allah aşkına aç ya.
Ya sen kimsin? La şey yapak mı lan?
Açsana abi şu.
Bir çıkın önümden. Önümden çıkın.
Abi kapıyı aç siz burada bekle, arabayı getirecek.
Aa geç.
Götür. Suriyeli.
La kanka acaba şey mi yapsak? Şu, şu komutanın mal varlığına çok çöksek böyle. Daha fazla paramız olsa of.
Getirdim abi.
Bu ne lan?
Ferrari lan.
Biz buna.
Oha lan. Eve gir gel.
Allah'ın Afganına bak. Sokakta yatıyor. Aldığı arabaya bak. Hayır bomba yok bomba yok.
O,
Sen gelmek mama yemek gel.
o
Mama mama gel. Mama. Mama gel gel.
Abi ben gidiyorum.
Gel mama. Buzdolabını aç. Mama ver. Gel mama mama. Mama var bu gel gel. Gel. Gel.
Ay.
Geldi geldi şu an buzdolabında. Al.
Abi.
Yavaş yavaş.
Abi bu kimin şey?
Benim.
Abi bu tabak ben nereye sokmak?
Sen ağzına sokmak.
Bunu.
Evet.
Bu da yemektir siz de yiyin. Alın.
Yok o kalsın.
Oğlum bak. O bombayı bir daha patlattığın an banda olur.
Tamam abi. Abim biz Suriye'de alışmışız bomba patlatmaya.
Bak oğlum. İlla sıkayım mı kafana?
Ben yatıyorum.
Sik lan. Sik dayı sik.
Ne?
Sik.
Kardeş sen bomba patlatmamaya Suriye bura değil.
Ben, abi, beni bırak ben şurada yatayım beni sabah uyandırın.
Tamam. Hayır burada değil.
Lan.
Gel burada. Burada burada. Senin odan bura. Gel.
Abi benim kar benim kardeşler var biz on altı kardeş. Onları da çağırayım mı?
Yok kalsın onlar gel.
Oha. Oha.
O ananı baban neler neler yapmıştır. Ben babandan korkuyorum şu an.
<laughs> Hadi sen uyu.
Abi altta on dokuz çocuklarımız var.
Lan lan kanka inşallah şimdi askerler yine basmaz ya.
Kanka ben korkuyorum.
Oğlum o bombayı bırak bak.
O bombayı bırak.
Sıçacağım abi, tuvalet nerede?
Tamam hadi sen sıç.
Aşağıda kumun var aşağıda, ona yapacaksın.
<laughs> Oo. Oğlum ne yorulmuşum lan böyle.
Ah, ne oluyor?
Oğlum yeter, ben bu kadar uyuyacağım.
Horlama sesi ne?
Lan sen ne yapıyorsun burada?
Lan!
Oğuz.
Kız! Ah!
Abi ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi ben yatıyor tek yapamıyor. Tuvalete gece gidemedim. Korkuyor.
Geç tuvalete. Geç.
Popoyu silmeyi bilmiyor. Bekle çağıracağım ben seni.
Öğren ya şıp şıp.
Abi bitti.
Şıp şıp.
Geliyorum, neredesin?
<laughs> Git. Git temizle.
Tuvaletteyim abi.
Gel şıp şıp.
Temizle.
Ah.
Putura da dök abi.
Anasının nikahı çocuğum, hadi git.
Abi. Ee, abi.
Ya kardeşim bebek bakıcısı olduk ya.
Abi.
Uyuyak ya.
Aman yaptım hayırlarla kadar çok.
Heh be, gizlice gizlice şöyle gir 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 gir. Böyle yavaş yavaş. O yukarıdaki Oğuz denen şey kişiyi kaçıracağız. Çık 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 çık. Heh. Pus pus pus. Gel lan buraya. Alayım seni kucağıma.
Aa,
Oha, tamam bu abi.
aa,
Gelsene lan.
aa,
Şimdi
aa, aa.
enayiler.